CHP demek çamur demek. CHP demek sel demek. CHP belediyesi budur.
Sana söz, yine baharlar gelecek.
Herkese merhabalar. Şeyh Sinan Mahallesi'ndeyiz. Tekirdağ Çorlu. Bülent Ecevit bu tarafımızda, Cemal Gürsel Bulvarı bu tarafımızda. 2021 yılında Haziran ayında tekrardan burada balık tutmuştuk. Belediye başkanlarımıza teşekkür etmiştik.
Ben Kemal sana söz veriyorum.
Çorlu'da böyle bir imkan yoktu. 2021'de biz burada palamut tutmuştuk. Şimdi şansımıza alabalık denk geldi. O zaman da teşekkür etmiştik. Kadir Albayrak Başkanımıza teşekkür ettik. Şimdi de teşekkür ediyoruz.
Sana söz, yine baharlar gelecek.
DİSKİ Genel Müdürü'ne teşekkür ediyoruz.
Bay Kemal sözünden dön.
Derya kuzusu gibi balıklar yakaladık. 2021 yılında uyardık. Dedik ki burada kanalizasyon yok. Gider altyapısı yapmanız gerekiyor. Herhangi bir şekilde, hiçbir şekilde gider alacak hiçbir şey yok burada. Yine aynı yere, aynı şekilde, aynı şekilde, evet görüyorsunuz diz boyu. Kepçeyi de alalım. Kepçeyi alalım lütfen. Kepçeyi de alalım. Burada yol temizliği yapmaya çalışıyorlar.
Gerçekten yaşamaya başlayacak.
Belediye başkanlarımızı uyardık. CHP demek çamur demek.
Dünyanın bir ucundan anneden dönmem diyen evlat.
CHP demek sel demek. CHP belediyesi budur.
Sana söz, içinde öyle bir umutla döneceksin ki
Uyardık. Lütfen buraya altyapı yapın diye. Hiçbir şekilde, aynı şekilde Cemal Gürsel Bulvarı'nda diz boyu kadar su var. Bunun neden önlemi alınmadı?
sana söz, yine baharlar gelecek.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Ben Kemal sana söz veriyorum.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Sana söz, yine baharlar gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek.